Merhaba arkadaşlar, on dokuz Nisan Çarşamba iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları sizlerle. Saat yirmi ikide Avrupa Şampiyonlar Ligi'nin ikinci ayağında Inter'le Benfica karşı karşıya geliyor. Inter'in son beş maçına baktığımızda Bayern Münih iki sıfır mağlup olmuş, Pilsen'i dört sıfır yenmişti. Barcelona ile üç üç berabere kalmış, Barcelona'yı bir sıfır, Pilsen'i iki sıfır mağlup etmişti Inter. Benfica'nın son beş maçına baktığımızda son karşılaşmasında Maccabi Haifa'yı altı bir yenmiş, Juventus'u dört üç mağlup etmişti. Paris Saint-Germain'le bir bir, Paris Saint-Germain'le bir bir berabere kalmış ve Juventus'u iki bir mağlup etmişti Benfica. Inter'le Benfica arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Saat yirmi otuzda Türkiye Süper Ligi'nde Başakşehir ile Fenerbahçe karşı karşıya geliyor. Başakşehir'in son beş maçına baktığımızda Sivasspor'la bir bir berabere kalmış. Ankaragücü'nü bir sıfır yenmişti. Karagümrük'le iki iki berabere kalmış. Beşiktaş'ı iki sıfır, Alanyaspor'a bir sıfır mağlup olmuştu Başakşehir. Fenerbahçe'nin son beş maçına baktığımızda Karagümrük'ü iki bir yenmiş. Beşiktaş'ı dört iki kaybetmişti. Alanyaspor'u üç bir, Kayserispor'u iki bir, Konyaspor'u ise dört sıfır mağlup etmişti Fenerbahçe. Başakşehir ile Fenerbahçe arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim maç sonu deplasman sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.